Evet sevgili arkadaşlar, vallahi söze nasıl başlayacağım bilemiyorum. Şu tabloyu gördükten sonra duygulanmamak elden değil. 10 senedir bilfiil Kalkanderemize hizmet ettik hep birlikte. Belli ki insanlara güzel bir dokunuş yapmışım ki sizlerin bu teveccühü beni yeniden ayağa dikip burada bir hizmetkar olarak göreve layık gördünüz. Fakat bir siyasi süreçten geçiyoruz. Siyasette her şey var. Çok güzel şeyler yaparsınız. Hizmetlerinizde, her şeyinize takdire şayan olabilirsiniz ama zaman gelir, süreç gelir. O süreç içerisinde birileri size dur deyip bir başkasını ön plana çıkarabilir. Bunlar demokrasinin içerisinde var, siyasetin içerisinde var olan şeylerdir. Birileri hizmet yarışına girmiştir. O hizmeti alabilmek için, yapabilmek için o yarıştan galip çıkmış olabilir. Biz ona saygı duyuyoruz. Hayırlı olsun dedik, geldiler. Nezaketen ziyaret ettiler. Bize yakışan oydu, onu yaptık. Ama gelinen noktada burada istenilen tablo belki o değildi. Sizlerin bakış açınız doğrultusunda bunu söylüyorum. Ama neticede bir karar verilmiş. Bundan sonra bu kararı değiştirmek, düzeltmek gibi bir lüksümüz yok. Ama akabinde siz beni tekrardan burada görmek isteyebilirsiniz ama bizim de vermiş olduğumuz bir takım kararlar, almış olduğumuz kararlar vardı. Bu karar neticesinde ben gitme tarafındaydım. Bunu açık ve seçik söylüyorum, yine de söylüyorum. Ama siz farklı düşünüyorsunuz ve onun için buradasınız. Şimdi benim burada net bir cevap vermemi belki bekliyorsunuz ama şu aşamada inanın akşam yapılandan sonra bu kalabalığı gördükten sonra bende bir akıl tutulması oldu. Sabahlara kadar uyuyamadım. Sizleri ben kırmak istemiyorum. Sizleri reddetmek istemiyorum. Öyle bir lüksüm de yok. Ama bana ille de burada evet ve hayır diye bir cevap istiyorsanız şu dakikada bunu vermek gibi de bir lüksüm yok, bir şansım yok. Bilemiyorum. Bugün geçer, yarın geçer, neler olur? Süreçte daralıyor. Ama bir takım işaretler var. Bir takım söylemler var. Birileri de hazırlık içerisinde bu süreçte. Onlar da bu yarış için yola çıktılar. Onlara da ben kalkıp bir olumsuzluk olmasa adına onların da yolundan etmek istemem. Onlara bir hizmet yarışı içerisine girmişlerdir. Burada birlik beraberlik önemli olan. Bu birlikteliği hep birlikte sağlayacağınıza ben yine inanıyorum, güveniyorum. Buraya toplandınız.
Ben sizleri baş tacı yapıyorum. Duygulanıyorum. Ne söyleyeceğimi de kestiremiyorum. Ağzımdan yanlış bir cümlem de çıkmasını istemiyorum açıkçası. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Her şey Kalkanderemiz için. Ama sizin şu hareketiniz, şu oluşumunuz Kalkandere'de birilerinin istediği değil, sizin o istediğinizin işaretidir. Keşke bu işaret çok daha öncelerden olmuş olsaydı, durum bu hale gelmezdi. Bu sesinizi akşam yapılan bir takım canlı yayın, bir takım çalışmalar neticesinde sadece Kalkandere'nin sesi olma hasebiyle dünya izledi. Ve şu anda aldığım duyuma göre 3600 küsür kişi bu siteyi tıkladı ve bu haberi gördü. Her taraf haberdar oldu. Şimdi bizlerin değil birilerinin uykuları kaçsın. Biz ve sizler bu galibiyeti şu an için elde etmiş durumdasınız. Bizimle oynayanlar, bizim önümüze takoz, taş koyan, ayağımıza taş koyanlar yıllardır şimdi bu manzarayı gördüler, onlar kaybettiler zaten. Onlar utansınlar. Siz dimdik ayaktasınız, bu ilçedesiniz, hep birlikte varız, var olacağız. Bu hizmetler az olur, çok olur ama bir şekilde olur. Bunu yarın da var. 5 sene dediğini çok çabuk gelip geçer. Bak ben 10 senedir buradayım, bir bakıyorum. İlk geldiğim günü hatırlıyorum, ne çabuk geçti diye düşünüyorum. Bunlar gelip geçer, dünkü gibi. Bu da geçecek ama o birileri bunun altında, şu yaptığınız olduğunuz hareketin altında ezilecekler ve bunun hesabını yarın bir gün sizlere vermek zorunda kalacaklar. Ben çok fazla söze de girmek istemiyorum. Ben sizleri takdirle karşılıyorum, baş tacı yapıyorum. Gönüllerimdesiniz. Gönlümüz bir olacak inşallah. Ve sağduyuya sizi davet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Kesinlikle başkanı bırakmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle.
Kalkandere 5'ten büyüktür başkanım.
Kesinlikle başkanı bırakmıyoruz.
Kalkandere 5'ten büyüktür.
Kesinlikle bırakmıyoruz. Bugün de bir istirahat verelim başkanıma bugün. Yarın bu iş. Bunu bırakmıyoruz. Kesinlikle bak buna kararlı olun. Akşam da gidiyoruz aynen. Bu ekip kesinlikle dağılmaz. Daha fazla gideceğiz. Yani öyle yok öyle. Bu vatandaş ne derse vatandaşı dediği olacak. Halkın dediği olacak. Öyle birilerinin dediği olmayacak. Biz seçiyorsak biz seçeceğiz. Lütfen rica ediyorum bak başkanım. Kesinlikle bugün de istirahat edin. Bugün de böyle bir dinlenin. Biz gereken yerlerde müracaatlarımızı yaparız. Bugün de size bir Müsaade veriyoruz. Yarın inşallah bakalım ne olur. Onun için başkanım biz sizi bırakmıyoruz.
Başkanım, burada sizin bir talebiniz olmadığını görüyorum. Yani burada halkın bir teveccühü var. Halkın teveccühüne cevabınızı oluşturmanız gerekiyor. Şu insanlar sizi arzu ediyorsa sizin kara kaşınıza kara gözünüze sevda olduklarından değildir. Dolayısıyla Sayın Başkan, kimse sizin aday olduğunuzu zaten bu manzara karşısında düşünmesi bile ihtimalde dışıdır. Şu insanlar sizi istiyorlarsa bir bu kadar da gelemeyen insan vardır eminim. Dün akşam beraber olduğumuz, görüştüğümüz. Başkanım, buna cevabınızı en kısa...
Yani sağ olun, sağ olun. Hiçbirimiz yalnız.
Araba Rize'ye Ya vatandaş birlikte olacak.
Birlikteyiz.
Seni bu vatandaş seni gönderir. Başkası içinde gönderemez. Yani bir şey yapmaz.
Tamam arkadaşlar.
Başkanım, şu topluluğa bir söz verin de biz de rahat uyuyalım da yatsın ya.
Başkanım net net net.
Seni istiyoruz ya. Bunun ötesi yok başkanım ya.
Başkanım net bir şey.
Şu anda net bir şey yok.
Birkaç gün müsaade edin. 2-3 gün vaktimiz var.
Şu anda net bir şey yok. Az önce söyleyeceklerimi söyledim.
Daha vakit var.
Şu an karar anı değil.
Toplantılar olsun. Ya, sağlıklı bir karar zaten.
Öyle bir karar yok. Onun için ben sizi dediğim gibi sağduyuya davet ediyorum. Sizin dediğiniz olacak. Sandıklar malum sizler için var. Herkes hür iradesi doğrultusunda oyunu kullanacak. Bir şekilde bir kararını verecek. Bu Kenan Yıldırım olur, Ahmet Mehmet olur. O tabii sizin tercihiniz. O konuda ben bir şey söyleyemiyorum. Her şeyin hayırlısı olur inşallah.
Biz beraber Rize ile gidelim.
Ya ne derler? Nasipsiz dayak bile yenmez diye bir atasözü var. Nasip her şeyin ilacıdır. Ben öyle düşünüyorum.
Bizim elimizde ama senin elinde değil başkanım.
Ya tabii ki herkes sizin elinizde ama benim de elimde olmayan bazı şeyler var.
Bu kadar insana ikram. Türkiye'de 2 yılda böyle bir şey yok.
Bana da bazı konularda hak vermenizi istiyorum. Çünkü benim de bir ailem var, çocuklarım var.
Bunlar da senin bir ailen ama.
Onların da tabii ki hep bir aileyiz ama önce çekirdek aile olarak kendi ailemden başlayarak yola çıkmam lazım. Bu işler hep böyle oluyor. Bir aile meclisi var, bir halkın meclisi var. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi var. O meclis bile bu halkın iradesiyle oraya gelen bir oluşan bir meclistir. Kararlar bu şekilde veriliyor. Onun için herkesin alacağı kararlara da saygı duyacağız.
Bak ne güzel söylediniz başkanım. Halkın iradesiyle orası oluşuyor. O zaman bu halkın iradesi de bu binayı şekillendirmesi gerekiyor. O zaman yapacak.
Başkan diyor zaten de Cuma günü evet söyleyeceğim size diyor.
Cuma günü günler.
Yani bu kalabalığın karşısında diyor şey diyemeyiz diyor.
Yani şimdi gün koymayalım. Gün koymayalım. Cuma günü şu olacak, bu olacak diye bir şey yok. Zaman her şeyin ilacıdır derler. Yarın ne olur, farklı bir şey olur. Bu arada çalışmasını yapan arkadaşlarımız var. Onlar da bu yarışın içerisinde onları da göz ardı edemeyiz.
Başkanım 3-5 tane çapulcuya bırakmayalım meydanı.
Beş tane çapulcuya bırakmayalım meydanı.
Öyle de demeyelim.
Öyle yani.
Öyle de Onlar demesin, onlar.
Kendi iradelerine göre şey yapıyorlar.
Ya başkanım kim koyuyorsa koysun yani. Yani nerede çekiniyorsun ki başkanım yani?
Çekinecek bir şey yok burada. Çekinme kelimesi
Koyan koysun başkanım, isteyen istediği yerde başkanlığını koysun.
Halkın iradesi neyi gösteriyorsa onu teveccüh gösterir.
Bu millet kimi seçecekse seçecek. O da koysun, sen de koy.
öyle ya.
Birilerine söz mü verdiniz yani bu anlamda?
Hayır, birilerine söz verme değil. Bakın şimdi kalkıp burada herkes inatlaşıp bir yerden kendini aday edip inada bindiği zaman bu birilerinin işine yarar.
Daha ne yani? O koysun başkanım.
Burada yapıcı olurken kırıcı olup farklı duruma düşmek de vardır.
Ama başkanım kimse yere çekemezler yani.
Bizi zaten kırdılar başkanım.
Bu milleti çekemezler.
Bunu yapmak herkesin üzeri. Onun için böyle şeyleri tebessüm etmeyelim.
Zaten halkı kırdılar.
Böyle bir varyasyon içerisinde olmayalım.
Bu şekilde davranarak
Başkanım herkesin yolunu gördü.
Eyvallah.
Herkesin görüşü gördü. Yani siz çekileceksiniz de başka yere oylar kaybedecek yani başkanım.
Kesinlikle.
Senin şahsi oyların var yani. Ben demek istediğim bu.
Gönül oyları var. Araba, taksiye,
Ha. Bu senin tek şahsi oyların, parti oyu yok bu. Yani Hasan koymuş, Mehmet koymuş, yine değişen bir şey olmayacak sizin için. Bu yan koysun.
Söz verdi, geri olmuş.
Başkanım sen çekildikten meydan bir kişiye kalıyor. Meydan tam kalıyor yani. İstediği gibi at, istediği gibi at oynar buralarda. Kalmaması lazım.
Tamam arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Desteklemizden dolayı. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. İnşallah yine buradayız. Karşı karşıyayız. Gönül gönüleyiz. Teşekkür ediyorum.